Volkan seni kesmeyeceğim. Şey Tolga.
Recep iyi çek.
Hayırlı olsun Hande Hanım. Hande Hanım hayırlı
Teşekkür
Merhaba Hande Hanım.
olsun. Nasıl geçti?
ederim.
Nasıl geçti provalar,
Dizi hayırlı olsun.
Nasılsınız? Aynı <laughs> uzun zaman olmuş.
çalışmalar? Evet, özlemişiz.
Evet, evet, evet.
Provadaydınız herhalde, öyle duyduk biz.
Provalara başladık.
Nasıl geçti? Nasıl bir karakterde göreceğiz sizi?
Hı hı.
Vallahi heyecanlıyız. Hep beraber çalışıyoruz. Çok yoğun başladık yani. Ne yapalım?
Hayır.
Kerem Bey'le peki e, konuştunuz. Nasıl bir enerji verdi size?
Evet, tanıştık. Ya biz de yeni tanıştık.
Hı hı.
Çok tatlı, çok ya olağanüstü bir insan. Gerçekten çok mutluyum onunla çalıştığıma. Sizler nasılsınız? Her şey
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
yolunda mı?
Aynı şekilde önlemli bir şekilde
Her şey yolunda.
<laughs> Şu açma maskeni.
çalışıyoruz.
<laughs>
<laughs> Karantina dönemi sizin için nasıl geçti? Peki neler yaptınız? Bol bol resimler gördük.
Ya ben iş hazırlandım, iş hazırlığı yaptım.
Hı hı.
O yüzden böyle benim için keyifli geçti aslında. Hani uzun zamandır evde oturmuyordu böyle. Güzel geçti.
Yeğeninizin olması da ayrı bir heyecan, ayrı bir tatlılık kattı size.
Evet, evet.
Size de bir çocuk çok yakıştırıyorlar.
Çok
Vallahi.
Sosyal medyada çok yorum yapılıyor.
beğeniyorlar fotoğraflarınızı da.
İnşallah. Çok güzel değil mi çünkü yani? Nasıl beğenilmesin?
Maşallah. Nazar değmesin.
E size de benziyor, yakışıyor.
Maşallah. Vallahi o konuyu hiç sorma, çok mutluyum.
<laughs> Murat Bey peki?
Annesi neler söylüyor peki?
Teşekkür ederim. Ya bu okuma provasına yetişeceğim. Şimdi ben size diyeyim.
Peki Murat Bey bu konuda ne diyor mesela, hani Mavi'yi sevdiği zaman o da...
Hepimiz çok mutluyuz. Herkes çok seviyor. Nasıl sevilmesin yani? Her şey yolunda. Siz dikkat edin kendinize.
Teşekkür ederim.
Demet Akalın da bir fotoğraf paylaştı Murat
Teşekkür ederim.
Evet.
Dalkılıç'la beraber.
Bey
Teşekkür ederim. <laughs>
Evlen, evlendireceğim mi?
evlendiremedik diye. Var mı bir evlilik teklifi peki Hande Hanım?
Arkadaşlar vallahi yetişmem gerekiyor.
Hani bir şeyler mi biliyor diye düşündük biz de ama.
Kusura bakmayın.
Teşekkür ederim. Serbest.
Tolga geri gel.